Selamlar arkadaşlar, ben Berkay. Hızlıca birkaç soruya yanıt vermek ve akıllardaki soru işaretlerini gidermek istiyorum. Yeni kanala geçmiş olma sebebim üzücü ama egzantrizma ekibinin dağılmış olması. Yarım kalan dizileri devam ettirip en azından bitirebilmek ve size vermiş olduğum sözleri yerine getirebilmek istediğim için bu kanalı kurdum şu anda ve diziler bitene kadar, son bölümleri yayınlayana kadar buradan devam edeceğim. Şimdi soru 1. Dizi formatı neden bu hale geldi? Eskisine dönme ihtimali var mı? Soru 2. Sizleri merak ediyoruz. Hayatlarınızda ne yaşandı? Kaç yıl neredeydiniz? Ve neden şimdi geri dönme kararı aldınız ya da aldın? Soru 3. Egzantrizma neden dağıldı? Bu soruları cevaplayabilmek için öncelikle size hayatımızı ve başımızdan geçenleri anlatmam lazım. En azından kendi açımdan. En son bölümü çektiğimiz sene egzantrizma ekibi olarak lise 3. sınıftaydık. Üniversite sınavı maratonumuz başlamak üzereydi ve hazırlanmak zorundaydık. Bırakın kanalla ilgilenmeyi, arkadaşlarımızla ya da ailemizle ilgilenecek zamanı bile bulamadık uzun süre. Sonra hepimizin yolu farklı bir yere çıktı tabii. Kanalın kurucu ortaklarından olan Kerem elektrik elektronik mühendisliği okumaya başladı ve kanaldan ayrıldı. Yine kurucu ortaklardan olan Barış diş hekimliği okumaya başladı ve tahmin edersiniz kafasını kaşıyacak zaman dahi bulamıyor şu anda. Ben ise ilk senemde Hava Harp Okulu'na yerleştim. Kısa süre sonra kendi isteğimle oradan ayrılıp tekrar üniversite sınavlarına girdim ve şu anda okumaya devam ettiğim tıp fakültesine girdim. Yani tahmin edersiniz ki benim de gerçekten kafamı kaşıyacak zamanım olmuyor. Kalan kısacık boş zamanlarımda da hala arkadaşlığımızın devam ettiği egzantrizma ekibiyle, başka arkadaşlarımla ya da kendi başıma oyunlar oynamaya çalışıyorum. Dizi formatı değişti çünkü anlattığım üzere öncelikle eskisi gibi bir boş vaktimiz yok. Bundan sonra dizileri ben kendi başıma devam ettireceğim için yani bu şekilde olmak zorunda arkadaşlar. Bu şekilde devam ettirmek zorundayım. Üzücü. Biliyorum eski formatı seven sayısı çok fazla. Şu anki halini sevmeyenler var, farkındayım. Ama gerçekten yapabileceğim bir şey yok. Elimden gelen sadece bu ve bu konuda hepinizden özür diliyorum. Neden şimdi dönüyorum? Arkadaşlar ben işlerimi yarım bırakmayı sevmem. Dizi projemizi yarım bırakmamız her zaman zaten içime dert olmuştu. Hani hazır biraz vakit bulabilmişken hiç değilse devam eden projelerimizi bitirebilmek ve sizlere verdiğim sözü tutabilmek istiyorum. Devam eden diziler bittikten sonra kanala ne olacağı hem benim ayırabileceğim zamanı hem de sizlerin ilgisine bağlı. Biliyorum egzantrizmaya gönülden bağlanmış büyük bir kesim var. Yıllardır sürekli takip eden, sürekli geri dönüşümüzü bekleyen ve hiçbir zaman arkamızdan kötü konuşmayan, küfür etmeyen çok büyük bir kesim var. Ve bunun için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Sizlerin beğenileri ve güzel yorumları olmasa bu işi devam ettirebilir miydim gerçekten bilmiyorum.
Egzantrizma dağıldıktan sonra o kanaldan devam etmem arkadaşlarıma saygısızlık olurdu. O kanala daha fazla video yükleyebileceğimi düşünmüyordum bu yüzden. O sebeple artık yeni bölümler bu kanaldan yayınlanacaklar. Artık burada devam ediyorum. Umarım beğenmeye, desteklemeye ve güzel yorumlarda bulunmaya devam edersiniz. Hepinize bugüne kadarki desteğiniz için kendi adıma ve eski Egzantrizma ekibi adına teşekkür ediyorum arkadaşlar. Keyifli seyirler dilerim şimdiden.